Evet efendim, BusinessHT'den herkese merhaba. Dijital Yatırımcı ile karşınızdayız. Ben Gözde Kuyumcu, Gizem Uzuner'le birlikte bugün hem P M I'ler hem de borsalar tarafındaki rallilerden bahsedeceğiz. Hoş geldin Gizem.
Hoş bulduk.
Şimdi P M I'ler tarafında özellikle Türkiye'de baktığımız zaman hızlı bir toparlanma gördük. Tam anlamıyla bir V'nin çizildiği ve P M I rakamı olarak son I S O imalat P M I'ni karşılamıştık. Orada da e, yükselişin zaten ne derecede olduğu da ortadaydı. Dolayısıyla şimdi bir sektörel bazda bir bakalım istersen. Benim gördüğüm elektrikli elektronik ürünler, Karadeniz taşıtları, ağaç ve kağıt ürünleri gibi ilk üç sırada bunlar yer alıyordu. Ne anlatıyor rakamlar sektörel anlamda?
Ee, bu saydığın üçlü aslında bütün endeksi yukarı taşıyan ana üçlü olduğunu söyleyebiliriz. Ama zaten düşenler tarafında da bir tek gıda ürünleri ve giyim ve deri ürünleri vardı.
Hı hı.
Bir de şu var tabii, bu endeks aydan aya olarak bakıldığı için mesela gıda ürünlerindeki düşüşü bir nevi açıklayabiliriz aslında. Neden? İnsanlar daha önceki aylarda ekonomilerin kapalı olmasından, daha fazla evde vakit geçirmelerinden kaynaklı bir stok yapmışlardı. Onun artık biraz normalleşmesinden dolayı da aynı zamanda bu satın alma müdürlüğü endeksinde biraz geri çekilme görmüş olabiliriz. O yüzden buradaki düşüşü normal karşılamak lazım. Çünkü geçtiğimiz aylarda bilindiği gibi hani herkes E, sokağa çıkma yasakları olduğunda çok ciddi bir stok e, <laughs> çalışmasına giriyorlardı. E, şimdi buna gerek kalmadı.
Yapmadım diyen yalan söyler, değil mi?
<laughs> Evet, aynen öyle. Şimdi e, o yüzden de imalat P M I rakamları güzel.
Hı hı.
İmalat rakamlarına dair beklentiler olumlu. Tabii bu öncü bir gösterge her şeyden öte. Benim bu verilerle ilgili tabii ki bazı soru işaretleri e, olan yerler var benim gözümde. Şöyle ki mesela üretim hacmi artmış, üretim artmış, girdi artmış, her şey artmış, çok güzel, istihdam da artmış.
Hı hı.
Ama dediğim gibi bu bir öncü. Mesela istihdamın arttığını söylüyor bu göstergeler. E biz bunu nereden göreceğiz? TÜİK'in açıkladığı resmi işsizlik rakamlarında göreceğiz. Bakalım gerçekten de bu istihdama yansıdı mı? Ona bakmak lazım.
Hı hı.
Bu
Toparlanmanın istihdam tarafındaki resmini çizeceğiz diyorsun.
aynen.
Önümüzdeki TÜİK verileriyle birlikte tabii kalıcı olarak toparlanma, istihdamda özellikle toparlanma demek. Bir yandan da peki borsalar tarafında nasıl bir ralliye işaret ediyor? Şimdi e, çok fazla likiditeden hep bahsediyorduk.
Hı hı.
Özellikle mesela Mart ayından sonra hızlı bir kapanmalar yaşandıktan sonra işte hep mali teşvikler, parasal teşvikler derken ne oldu? Gelişen ülkeler tarafında da, gelişmiş ülkeler tarafında da bor-, borsalarda hızlı bir yükseliş gördük.
Hı hı.
Gelişen ülkeler tarafında özellikle ikinci çeyreği baz alırsak tüm zamanların rekoru diyebilir miyiz?
Hı hı. Ee, diyebiliriz ama birinci çeyrek o kadar kötü bir rekordu ki <laughs> ikinci çeyreğin toparlanması normal. Ama bu arada müsaadenle imalatın yanında bir şeyleri daha anlatmak lazım bence.
Hı hı. Tabii.
Çünkü sadece istihdam tarafı değil, bu ta- piyasa tarafına geçmeden makro tarafını biraz daha e, e, irdelemeye çalışalım. Şimdi bu P M I'yi konuşuyoruz ya, mesela e, Türkiye'deki öncü göstergelerden bir tanesi mesela hizmet sektöründe eksiklik var normalde. Çünkü hizmet sektörüne dair bir öncü göstergemiz bir tek bizim SAMEX var. E, SAMEX endeksinde de bu bir bileşik endeks ve o da yükselişe işaret etmişti.
Hı hı.
SAMEX'le ilgili de grafikler vardı. Onları da rica edebilir miyiz? Böyle beyaz fonlu bir grafik vardı. O beyaz fonlu grafikte biz hem sanayiyi göreceğiz hem de hizmeti göreceğiz.
Hı hı.
Dediğim gibi hizmeti başka önden bilebileceğimiz bize bir gösterge yok aslında ama SAMEX bunlardan tek yegane olanı. Ve hizmet endeksi dikkat etmek gerekirse son gösterge yataya işaret ediyor. Yani imalat sanayi aslında bu bileşik endeksi yükseltiyor. Hizmet endeksi değil. İmalat burada da yükselmiş. Zaten SAMEX dün açıklanan P M I'dan bir gün önce açıklanıyor. P M I'da zaten teyit etti. Toparlanma var dedik. Az önce de gördük. Ama hizmet o kadar değil. Ve hizmet tarafında e, nasıl diyelim yavaşlık dikkat çekiyor ve hizmet, biz hizmet ekonomisiyiz ağırlıklı olarak. O yüzden de toparlanmanın yavaş gerçekleşmesini hizmette toparlanma olmadan bekleyebiliriz aslında.
Hı hı.
Bir şey daha göstereceğim. Şimdi bunların hepsinin girdisi artmış. Yani girdi alımları artmış bu endekslerde, hizmette de sanayide de.
Hı hı.
Şimdi talep olmayınca bu stok birikmesine yol açar. Bu da bir soru işareti önümüzdeki dönem için mesela. Ama dediğim gibi en önemli soru işareti aslında istihdam bacağında. İstihdam tarafında yansıması, yansıma yapması lazım. Yani istihdam yükseliyor diyorlarsa şayet o zaman gerçekten de biz ya istihdam yaratılmış olmasını ya da işsizliğin düşmesini bekleriz. Gel gelelim zaten e, TÜİK'in açıklayacağı işsizlik rakamları biraz geriden gelen bir veri. Yani biz bunu şimdiden konuşuyoruz ama önümüzdeki hafta gelecek veride bunları henüz göremeyeceğiz.
Hı hı.
Onu da söylemiş olalım. Hemen geçelim bir sonraki tablomuza bakalım. Hani üretim hacmi canlı diyoruz ya. Bunun e, hangi kısmı mesela ihracattan gelebilir?
Hı hı.
Bizim eksik, e, yani bugün mesela gelen rakamlar vardı. İyi rakamlar, onu söyleyebiliriz. E, o yüzden de önümüzdeki dönem beklentilerine bakalım istedim. Yani bu imalat ya da hizmet fark etmez. E, ihracat tarafımız nasıl seyrediyor diye ona bakalım. Beyazlarla gösterdiğim Türkiye'nin mal ve hizmet ticaret büyümesi yıllık bazda. Henüz gerçekleşmemiş olanlar var elimizde. Mesela iki bin yirmi ve iki bin yirmi bir. Bu rakamları bilmiyoruz. Benim burada çizdiklerim O E C D'nin beklentilerinden yola çıktım burada. Maviler de dünyadaki mal ve hizmet ticareti büyümesi. Şimdi geçtiğimiz iki sene, iki bin on sekize mesela dikkat çekelim. Dünyada mal ve hizmet ticareti yüzde üç civarında büyümüş, bizde büyümemiş. Bir önceki sene iki bin on dokuz bizde küçülmüş, dünyada büyümüş. Şimdi önümüzdeki iki sene iki bin yirmi ve iki bin yirmi birde dikkat etmek gerekirse aşağı yukarı yüzde iki civarında dünyada ihracat büyümesi bekleniyor. Dünya, Türkiye'de ise yüzde üçün üzerinde olması bekleniyor. Yani biz bu nispeten daha zayıf geçirdik diyebileceğimiz iki sene şimdi dünyadan daha hızlı bir ihracat büyümesine sahip olmamızı bekliyor O E C D tarafı. Tabii şimdilik bütün e, bu salgından kaynaklı olarak e, nasıl diyeyim, geçen sene düşük bazı var, artışta görüyoruz evet, ama salgının sona erip de bizim tekrar ihracat kanallarımızın açılması, pazarların büyümesi de bu bahsettiğimiz öncü göstergelerde daha da iyimser olabilmek için çok önemli bir bacağı oluş-, oluşturan kısımda yer alıyor. Yani biz yerde, içeride talebi görüyor olduğumuzun bize pozitif etkisi kadar ihracatımızın da pozitif etkisi olabilir. Ama şu an salgın olduğu için bilmiyoruz. Ama beklentiler dünyadan daha iyi bir performans göstereceğimiz yönünde ihracat büyümesi açısından.
Evet, tabii konjonktürel olarak her şeyi değerlendirmek lazım. Hem Brexit süreci var, hem A B D ile Çin'in ayrışması, Hindistan'ın belki ön plana çıkması derken Türkiye'nin belki de yeni pazarlar kazanabilmesi gibi unsurları da O E C D değerlendirmiş olabilir.
Tabii tabii.
Şimdi bir yandan da borsalar tarafına o zaman geçelim, değil mi?
Hı hı, tabii.
Borsa İstanbul tarafında da e, son zamanların yine rekoru, işte rekor hızlı yükselişinden bahsediyoruz. Ama gelişen ülkelerde ayrıca ikinci çeyrek anlamında yükseliş bazında tüm zamanların rekoru diyebiliyorum. Doğru mu?
Hı hı. Ee, mesela para birimleri tarafından ele alalım.
Hı hı.
Para birimleri ikinci çeyreği iyi geçirdi. Benim burada beyazlarla işaret ettiğim aralıklar geçtiğimiz yıllar. Mesela iki bin on birden bu yana işte birinci çeyrekler var içerisinde.
Ee, ve ikinci çeyrekler var pardon. Biz şimdi ikinci çeyreği geride bıraktık ve geçtiğimiz ikinci çeyreğe bakalım. Şimdi alt panelde gösterdiğim Bloomberg Dolar Endeksinin çeyreksel performansı. Üst panelde gösterdiğim ise gelişmekte olan ülkelerin dolar karşısındaki para birimlerinin performansı. Ne görüyoruz? Şurası ikinci çeyrek. Artıda bitirmişiz. Prim var. Gelişen ülke para birimleri değer kazanmış ikinci çeyrekte. Ama bir önceki çeyreğe bakıyorsun yüzde on, yüzde on beş civarında gelişen ülke para birimleri aslında birinci çeyrekte değer kaybetmişti. O yüzden şuradaki değer kazanımı şu sütunu tabii telafi etmeye yetmedi.
Telafi edemedi, evet.
Ve biz yılbaşından bu yana gelişen ülke para birimlerinde hala ortalamada yüzde sekiz, yüzde on civarında bir kayıp görmekteyiz. Buradaki değer kazanımı ne sayesinde oldu? Aslında dolar geri çekildi. Çünkü Bloomberg Dolar Endeksine baktığımızda geçen çeyrekte yüzde iki civarında bir düşüşe işaret etmiş. Dolar değer kaybedince gelişen ülke para birimleri değer kazandı. Bir önceki çeyrekte de bu sefer doların çok sert bir biçimde güçlendiğini görmüştük. Diğer varlık sınıflarına da bakalım. Bu para birimleri tablosu. Bunun bir faiz bir de e, borsa versiyonunu göstermiştim. Ekrana getirdiğim gelişen ülke dolar cinsi tahvil getirileri. Ne gösteriyor bizlere? Tahvil getirileri tarafında gördüğümüz tablo bu fiyat aslında. E, fiyatlar tarafında yani faiz düştüğünde fiyat değer kazandığı anlamına geliyor. Dolayısıyla şurası aslında gelişen ülkelerin dolar cinsi tahvillerinin getiri sağladığı dönem. Dikkat etmek gerekirse burası birinci çeyreği kompanse etmiş. Yani tahvil getirileri açısından iyi bir çeyrek. Geçelim hemen bir sonraki tabloya bakalım. Borsalar. Borsalarda nasıl bir performans vardı? Şimdi yılbaşından bu yana Borsa İstanbul kaybını telafi etti diyoruz. Hatta her ülkenin kendi yerel para birimi cinsinden bakmak gerekirse, yani işte Türkiye'ye Borsa İstanbul'a T L cinsinden e, bakmak üzeri bakmak gerekirse yüzde iki nokta bir civarında yılbaşından bu yana değer kazanımımızla biz yılbaşından bu yana kendi yerel para birimi cinsinden kazandırabilen üçüncü borsayız. Hı hı. Ee, yani kaybımızı telafi etmişiz, yüzde iki de bir değer kazanmışız. Ama dikkat etmek gerekirse şurada normal şartlar altında şurası ilk on olması lazım en çok kazandıranlarda. E, ilk ona bakıyorsun, onda kazanan, kazandıran endeks yok zaten. Hani on tane kazandıran endeks olmamış yılbaşından bu yana. yüzde otuz üçlere varan kayıplardan bahsediyoruz. Ama yüzde iki nokta sıfır yedi borsa T L cinsinden değer kazandı diyoruz ya. Bir de dolar cinsinden bakalım tabloya. Hı hı. Gelişen ülke para birimleri dolar cinsinden dolara dolar karşısında değer kaybetti diyoruz ya. Bu tabloyu böyle rafine ettiğimizde kazanan neredeyse kimse yok. Borsa İstanbul'da burada değil. Neden? Çünkü T L dolar karşısında değer kaybettiği için hı hı. biz dolar cinsinden kazanan neredeyse yılbaşından bu yana olmadığını görmekteyiz. Sadece bütün dünyada üç tane borsa kazandırabilmiş. Ee, en çok kaybedenlerde de Kolombiya, Brezilya, Namibya diye listemiz devam ediyor.
Dolar bazında dolayısıyla halen daha aslında ucuz olduğunu söyleyebiliriz değil mi borsanın?
Tabii, aynen.
Peki başka grafik yok sanırım. Hepsi bu kadar.
Sanırım bitti değil mi Dilara? <laughs> Evet, bitti.
<laughs> Peki o zaman teşekkürler Gizem aktardığın bilgiler için.
Ben teşekkür ederim.
Efendim burada noktalıyoruz. Yarın görüşmek dileğiyle. Hoşçakalın.